E, hepinize merhabalar. E, ben Çınar Uymaz. E, arkadaşlar e, bugün e, arka arka görüntülerin dokuzuncu bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. E, ve gelelim e, arka arka görüntülerin haberlerine. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla yirmi yedi, yirmi yedi Ekim Salı günü e, Ka-, e, Kaplan Ay, ay özür dilerim. E, kor-, e, koronavirüs bilgilerinin e, yeni sezonu e, sekizinci bölümü başlıyor. E, ve, e, ve, ve arkadaşlar yirmi yedi Ekim Salı'dan itibaren e, pazartesi, salı ve cuma günleri e, yayınlanacak ve şimdi sırada ise gelelim arka arka görüntülerin ikinci haberine. Şimdi sırada arkadaşlar e, ikinci haberimiz ise e, bildiğiniz kadarıyla arkadaşlar arka arka görüntü, arka arka görüntüler e, onun, e, onuncu e, bölümüyle sezon finali yapacak. Hatta ben e, birkaçıncı videomda zaten ben size bunu söylemiştim. Ve şimdi sıra ve, e, ve son e, sezon finali bölümü kaldı. E, on bir Kasım Çarşamba günü sezon finali olacak arkadaşlar ve e, ikincisi ise ve üçüncü e, arka arka görüntülerin haberleri ve bir, e, e, ve bildiğiniz e, kadarıyla ise arkadaşlar e, Ali Çınar Show ile Ar-, Ali Çınar Uymaz e, e, yemek sohbetlerinin şimdi size e, tanıtımlarını çekeceğiz ve şimdi sırada bir e, ara vereceğiz ve ara verdikten sonra e, tekrardan e, yeniden çekeceğim ve e, daha sonra ise programın sonuna geleceğiz ve bu kadar arkadaşlar ve şimdi sırada e, geç. Hepinize merhabalar. Ben Ali Çınar Uymaz. E, Ali Çınar Show'a hepiniz hoş geldiniz. E, e, ve e, burada konuklarımız gelecek. Hoş geldiniz. Ali Çınar Show yakında Dünya T V'de. Hepinize merhabalar. Ben Ali Çınar Uymaz. Ee, arkadaşlar e, Ali Çınar Uymaz ile yemek sohbetleri başlıyor. Arka, başlıyor yakında. Arkadaşlar e, yem-, e, bu yemek sohbetlerinde ne yapacağız? E, eleştireceğiz. E, yemekle, yemeklerle ilgili sohbet edeceğiz. E, ve, ve birçok konu hakkında bunlarla konuşacağız. Ali Çınar, e, e, Ali, e, Ali Çınar Uymaz ile yemek sohbetleri yakında Dünya T V'de. Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir sonraki videomuza sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.